Herkese esenlikler. Bugün Kadir kardeşimle birlikteyiz. Bir araya gelmişken de bir video çekelim dedik. Konumuz da teslimiyet dinine girdikten sonra hayatlarımızda, şahsi hayatlarımızda, ondan sonra yani sosyal hayatlarımızda neler değişti? Yani teslimiyetten önce, teslimiyetten sonra gibi bir video yapalım dedik.
Eyvallah.
Öncelikle kardeşimden başlayalım.
Eyvallah.
Hayatında neler değişti teslimiyetten önce ve sonrası nasıl oldu?
Elhamdülillah, şükürler olsun Rabbimize. Ya hayatımızın hemen hemen her şeyi değişti. Hayatımızda önceleri en çok, yani en başta en çok sevindiğim, kurtulduğumdan en çok mutlu olduğum şeyden bahsedeyim. Kaos vardı eskiden. Namaz kaç rekat? İşte oruç ne zaman tutulur? İşte Ramazan ayı hangi güne denk gelir? Namazın rekatları, işte vakitleri, 3 vakit kılıyordum, 5 vakit kılıyordum. Yani sürekli böyle bir bocalama içerisindeydim. Bir kaosun içindeydim yani. Bundan kurtulduğum teslimiyette şimdi namazın kılınış şekli Kur'an'a göre, Kur'an'la temizlenmiş, %100 Kur'an'la uyumlu bir namaz var. Artı hiçbir şekilde tereddüte yer bırakmayacak şekilde Rabbimiz sağlaması olarak bir de matematiksel olarak namazda yapılan her bir hareketin kodlanması, onları gördüğü zaman insan zaten kıldığı namazın doğru olduğundan %100 emin oluyor. Mesela şu an Türkiye'ye ya da bütün dünyadaki Müslümanlara soralım yani. Kıldığımız namazın %100'ünden emin miyiz? Yaptığın her bir hareketin, okuduğun her bir duanın gerçekten doğru namaza dahil mi değil mi? Namaza ekleme var mı? Çıkarma var mı? Bozulma var mı? Bundan emin miyiz diye sor. Teslim olanlar dışında hiç kimse yok. Biz şu an bütün ibadetlerimizden %100 eminiz. Yani zekatın oranının 40'ta 1 olduğunu biz Kur'an'dan biliyoruz. Namazın Kur'an'da yazmasın.
Kur'an'da yazmıyor ama.
Kur'an bize onun sistemini öğrettiği için, mekanizmasını öğrettiği için Kur'an yeni bir din getirmiş gibi davranmıyoruz.
Evet. Evet.
Kur'an'ın İbrahim'le başlayan dinin yasa kitabı olarak indiğini ve aynı zamanda İbrahim'den gelen bu dini ibadetlerinde düzeltildiğini söylüyor Rabbimiz. Biz bu dindeki bozulmaları düzeltmesi için bu kitabı indirdik diyor Rabbimiz 16-64 ayetinde. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yani bu bağlamda baktığın zaman bu mantıkla teslimiyet bizi o kadar çok şeyden kurtardı ki kardeşim, hangi birini sayalım? Yani kaostan kurtulduk. Artık gönül rahatlığı, ferahlık.
Sen şimdi dini anlamda kaostan bahsettin. Yani başlıklara ayırırsak bence insanlar daha iyi şey yapar.
Evet. Tabii tabii.
Mesela sen dini anlamda bir kafa karışıklığı yaşıyordun ve bu kafa karışıklıkların gitti değil mi? Namaz konusunda, hac, zekat, bunlar konusunda artık kesinsin yani.
Elhamdülillah. Şükürler olsun. Evet. Araya bir şey, küçük bir şey söyleyeyim.
He.
O şeytan taşlama olayı var ya.
Evet.
Ben eskiden bir Kur'ancıydım bilirsin.
Evet.
Yani tırnak içinde Kur'ancıydım. Elhamdülillah hala Kur'ancıyım ama o etrafta görülen heva ve heveslerini ilah edinenler gibi değil. Bu şeytan taşlama yüzünden sürekli birbirimizi yerdik biz eskiden mesela.
Hı.
Ama şu an var olduğunu biliyoruz.
Evet, evet.
Buyur kardeşim.
Evet.
Mesela şey hayatında yani şahsi hayatında neler değişti? Yani psikolojik anlamda, yani ruh sağlığı anlamında, ne bileyim hani hayata bakış açısı anlamında daha mı rahata eriştin? Yani iç dünyan nasıl değişti? O biraz da ondan bahsedebilir misin?
Kardeşim o kadar muazzam bir duygu ki hani dünyanın en güzel yemeği gibi düşünelim bunu. Bunu ancak yiyen bilir ya. Yani bu yemeği tarif etmekle ne kadar anlatılabilir bilmiyorum.
Hı hı.
Ama o iç huzur, o mutluluk, o rahatlık, o konfor. Yani şu an yaptığın her şeyden eminsin. Hayatında ahiret bilincini geliştirebileceğin tek yer, yani kainatta bu insan, herhangi bir insanın ahiret bilincini geliştirebileceği tek nokta Kur'an'dır abi. Kur'an'ı anlayan kişi ahiret bilincini de geliştiriyor. Ruhunu büyütüp beslediği için eskiden mesela biz derdik biz ahirete inanıyoruz diye. Aslında yalan söylüyormuşuz yani. Biz ahirete inanıyoruz. Şu an milyonlarca insan inandığını söylüyor. Peki hayatında var mı? Görebiliyor musun ahirete inancı? Yok. Yalan söyleyen bir adam ahirete gerçekten inanıyor mu? Namazlarını kılmayan, ibadetlerini yapmayan, doğruluk üzere bir hayat sürmeyen, Kur'an'dan uzak inanıyoruz diyorlar, işte bu bir iddia.
Biz inanıyoruz diyorlar abi. Evet.
Ama Kur'an bunların bilinç altında onlar tarafından aslında inkar edildiğini söylüyor. Ben şu an ahirete iman ettiğimi biliyorum ya.
Maşallah.
Ahirete iman benim hayatıma baktığın zaman görebilirsin ki bunun şahidisin. Gece gündüz Tanrı uğrunda çalışmak için fırsat arıyoruz. Yer arıyoruz yani. Canlı yayınlar yapıyoruz, videolar çekiyoruz. Bak şu an oturup biz çay kahve içiyor olabilirdik. Ama şimdi diyoruz ki Rabbimiz uğrunda bir şeyler daha yapalım.
Çay da içtik az önce.
Hayır. <laughs> Hayır, ona devam ediyor olabilirdik. Ama mola verdik çaya. <laughs> Çok kötü.
<laughs> Onda bir sorun yok canım. Çay içebiliriz yani.
<laughs> Hayır şunu dedim. Yani şu an ona aslında olabilirdik yerine devam ediyor olabilirdik demem lazımdı. Yani içeriz aynen.
Yine devam ederiz. Çay getir içelim. Sıkıntı yok.
Aynen aynen.
Arabam var.
Ha sen arabanın anahtarını ver de.
Ha şurada.
Kim alacak? Kim alacak?
Ya da sen al istersen ben orada devam edeyim.
Yani çay kahve derken ne alayım? Ne alayım?
Arabanı al da araba yanaşacakmış.
Ha tamam. Yani çay kahve içeceğiz derken şunu demek istiyorsun. Hani dışarıda yani eğlencede de olabilirdik veya başka yerde de olabilirdik.
Tabii tabii.
Hani biz çay kahve severiz yani.
Tabii canım içiyoruz da hani şey demek istedim. Aslında cümleyi doğru kurmam lazımdı.
<laughs>
Hani çay kahve içmeye devam ediyor olabilirdik diye.
Evet,
Çünkü içeriz tabii ki, biz futbolda izleyebiliriz.
evet,
Her türlü aktiviteye katılabiliriz ama biz önceliği Tanrı'ya veririz. Ona atfederiz hayatımızı, her şeyimizi. Zaten belli bir süre sonra kardeşim istesen de istemesen de bu farkında olmadan gelişiyor zaten.
evet.
İki tane teslim olan bir araya geldi mi Başka konular konuştuğunda zevk de almıyor yani. Tanrı o zevki, o aşkı, o hissiyatı sana veriyor yani. Rabbimize övgüler olsun. Ben çok rahatım. Ahirete iman etmenin ne demek olduğunu öğrendim. Eskiden sadece bir iddiadan ibaretti benim ahirete inancım. Ama bugün biliyorum yani ahirete iman etmenin ne demek olduğunu biliyorum. Onu yaşıyorum. Gün geçtikçe, bilinç arttıkça Rabbe olan saygın da artıyor. Hayatında sıfır yalanla yaşıyorsun mesela. Elhamdülillah.
Maşallah.
Çünkü neden? Rabbinden korkuyorsun. Diyorsun ki beni hiç kimse görmese de, şu an buradaki herkesi kandırsam da alemlerin Rabbi benim kalbimi biliyor.
Hı hı.
Ve hesap vereceğine inanarak, onu bilerek yaşamak gerçekten işte ahirete iman etmek demek. Yoksa herkes iman ettiğini söylüyor. Ama gerçekten bir hesap gününün var olduğuna inanarak bu hayatı yaşıyor mu? Ya da Tanrı'ya böyle bakıyor mu? Hayata böyle bakıyor mu?
Evet.
Elhamdülillah yani özetle benim teslim olduktan sonra, teslim olan olduktan sonra hayatım %80 değişti. Yani %20 tabii ki Kur'an okumaya başladıktan sonra değişmişti. 7-8 yıl Kur'an okudum. Kendi başıma bocalıyordum. Ondan sonra Rabbim işte antlaşma elçisiyle karşılaştırdı. Ona övgüler olsun. Oradan aldığımız bilgiler, hani uçakta böyle nitro vardır ya. Belli bir hızda giderken elçiyle karşılaştıktan sonra ve elçiye itaat, Allah'a itaattir ayetleri gereği. Evet kabul ediyoruz bu elçidir dedikten sonra Kur'an'daki bilgiler, yeni yeni bilgiler bize açılmaya başlandı. Ve her bilgi bizi bir adım daha öteye taşıyor. Ona övgüler olsun, şükürler olsun kardeşim. Aynı soruları sen de cevapla istersen. Yani örneklik teşkil etsin inşallah insanlara.
Evet. İnşallah. Tabii din anlamında daha önce de söylemiştim. Ben yani çocukluğumdan beri dinin içerisindeydim. Hani babamdan gördüm ilk başta namazı. Çok ilgimi çekti. Sonra lisede Nurcuların okuyucu dediğimiz kısmına girdim. İşte Risale-i Nur'u okuduk. Bir yaklaşık 14-15 sene Risale-i Nur okudum ama yani bende oturmamış bir şey vardı. Hani sen Kur'ancılıktan gelen bir kaostan bahsettin. Hani hiçbir zaman doğru namazı, doğru zekatı, doğru haccı bulamayışının şeylerini, sıkıntılarından bahsettin. Orada bir kaos vardı. Şimdi bende de geleneksel dinde oturmayan şeyler vardı ve bu beni çok rahatsız ediyordu. Yani bir yanım böyle çok inanmak istiyordu, bir yanım seviyordu dini. Bir yandan da bu çelişkiler bende tam böyle bir çıkmaza yol açıyordu. Diyordum ki yani Allah varsa çelişki olmaması lazım. Allah'ın dininde çelişki kabul edilemez. Allah çelişkili değil. Yani
Hep halının altına atıyor.
halının altına atıyordu. Yani şimdi mesela ben şu anda bu havayı soluyorum. Akciğerim var. Akciğerimle hava çelişki içinde değil. Tam bir uyum içerisinde.
Evet.
Şu ışık, güneş ışığıyla gözüm tam bir uyum içerisinde. Bir çelişki yaşamıyor. Yani Yüce Allah'ın sisteminde çelişki olmaz. Çünkü o her şeyi bilendir. Her şeye gücü yetendir. Şimdi eğer bu dini o indirmişse ve bir elçi göndermişse, elçi namaz kılarken önünden geçen çocuğa beddua etmez. Mümkün değil. Ama bize öğretilen dinde bu vardı.
Evet.
Veya çölde, kızgın çölde Yani kızdığı insanların gözünü oymaz. Bu kadar zalim olur. Öldürür en fazla düşmanıysa. Böyle bir zalimliği sergilemez. Muhammed Peygamber'e hadis kitaplarında bunlar atfediliyor.
Bir küçük parantez, ben dayanamıyorum da sen böyle örnekler verince.
Ha, buyur kardeşim. Aynen.
Aynı kitabın içinde şey de yazıyor. Peygamber namaz kılıyormuş. Torunları üstünden işte sırtından atlıyormuş.
Evet.
İnsanlar onlara kızmışlar. Peygamber namazını bitirmiş, demiş ki onlara nasıl kızarsınız? İşte onlar melektir falan, ne kadar güzel. Ya bunu okuduğu zaman insanın beyni yanmaz mı ya? Bir öyle bir böyle. Yani şimdi evet, buyur kardeşim.
Yani şu var, yani o dini ben yaşamak istiyordum gerçekten. Yani namazlarımı kılıyordum. Ne bileyim hani yurt mesela şeyde öğrenciyken Erasmus diye bir program var. İşte ben Polonya'ya gitmiştim 6 ay okumak için. Beraberimde Risale-i Nur kitaplarını götürüp oradaki Hristiyanlara dağıtacak kadar gönül vermiştim yani. Ama ben bu kadar gönül vermişken bir yandan da bunlar gerçekten çelişki uyandırıyordu bende yani.
İkiyüzlülüğü kaldıramadın yani.
Hani bu düşünüyordum yani mesela şefaati ben hiç kabullenemiyordum. Yani nasıl Allah nasıl torpil yapar, nasıl böyle bir şeye cevaz verir, nasıl bunu kabul eder? Her şeyi bilmiyor mu? Kimin affedileceğini bilmiyor mu? Nasıl aracı koyar araya diye. Bu çelişkiler yani o sendeki o kaosa benzer bende de bu şey oldu. Ama teslimiyete girdikten sonra yani her şey Kur'an'la uyumlu, çelişki yok.
Evet.
Aynen gözün güneşle olan uyumu gibi, aynen akciğerin havayla olan uyumu gibi, aynen kuşların uçuşu gibi, aynen bulutlar gibi, aynen gökyüzü gibi doğal. Her şey uyumlu, çelişki yok. Bu mükemmel bir konfor.
Evet.
Bu gerçekten ve kanıt var. 19 sistemiyle biz artık inanmak zorunda değiliz.
Kesinlikle.
Biz biliyoruz. Yani biz kıldığımız namazın direkt Allah'tan geldiğini, direkt Muhammed Peygamber'in bunu kıldığını, direkt İbrahim Peygamber'in bunu kıldığını inanmıyoruz. Biz bilme konforuna eriştik. Çünkü elimizde matematiksel bir kanıt var. Yani yaşadığımız din kanıtla destekli olduğu için kalbimizden bütün şüphe izleri gitti elhamdülillah ve eminiz yani şu an biliyoruz. Ne yaptığımızı Rabbimiz bize bilmeyi nasip etti. İnanç düzeyinden bilme düzeyine çıktık. Bu bir. İkincisi işte hani dedim ya ruh hayatımızda, şahsi hayatımızda, aile hayatımızda neler değişti? Ben açıkçası hayatım boyunca hep derin düşünmeyi seviyordum. Çünkü diyorum yani bir çelişki olmaması lazım. Yani bize derlerdi ya çok düşünme kafayı yersin.
Ha.
Bu bana mantıklı gelmiyordu. Ben insansam, düşünebiliyorsam düşünmek beni iyileştirmeli. Derin düşünmek beni iyileştirmeli.
Ha.
Derin derin düşünmek bana iyi gelmeli. Ama bize diyor ya çok kafanı yorma kafayı yersin. Ben bunu asla kabullenemiyordum.
Çok fazla derine dalma.
Çok derine dalma. Cem Yılmaz'ın bir filmi var, adam diyor yani olaylara karışma. <laughs> Şimdi mesela derin derin düşününce, hayatın manasını arayınca, böyle bu çelişkiler de olunca burada bir iç dünyamda varoluşsal streslere giriyordum bu çelişkilerle yaşamak. Ama teslimiyet dinine girince, teslimiyet bakış açısına daha doğrusu, yani din dediğimiz şey bakış açısı, yaşam, hayata duruş. Bu teslimiyet olunca gerçekten çok rahatladım. Mesela beni rahatlatan konulardan birisi, neden bu dünyadayız? Yüce Allah neden bizi teste tabi tutuyor? Neden melekleri tutmuyor mesela? Ben bu soruyu hep sorardım. Veya işte mesela bana verdikleri cevap işte seni imtihan etmek için gönderdi. Seni kendi sanatını görmek ve göstermek için gönderdi. Ben kovboy muyum yani? Bu bende oturmuyordu açıkçası. Ne Hristiyanlıktaki varoluş sebebi, ne Müslümanlıktaki varoluş sebebi beni tatmin etmiyordu ve derin düşününce bunları düşünüyorsun.
Evet.
Ve işin içinden çıkamayınca düşünmekten uzaklaşıyorsun bu sefer. Korkutuyor seni. O düşünce dünyasına girmek, o iç dünyandaki o derin dehlizlere girmekten korkuyorsun, çekiniyorsun. Yüzeysel bir yaşam sürüyorsun bu sefer. Yani hayatın yüzeysel oluyor. Ama ben düşünmeyi seviyorum. Ben insanım.
Maşallah.
Düşünmek bana iyi gelmeli. Ama teslimiyete girdikten sonra, neden burada olduğumu öğrendikten sonra, aslında bir suçla geldiğimi bildikten sonra, burada kendimi o suçtan kurtarmak için geldiğimi bildikten sonra, Yüce Allah'a teslim olmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu öğrendikten sonra artık mesela bir de Yüce Allah'ın derin düşünmeyi emrettiğini gördük Kur'an'dan.
Bu Rabbim bir hediyesi. Tabii.
Meditasyon dediğimiz bir şey, akşamları ve şafakları, geceleri ve şafakları yapmamız gereken bir şey.
Parantez açayım.
Mesela derin derin düşünmek bana büyük zevk veriyor şu an. Yani akşamları oturup, çünkü girdiğim her yerde bir ışıkla giriyorum.
Maşallah.
Yani girdiğim her odadan, her köşeden teslimiyet ışığıyla.
Tabii. Sen Rabbin dediğini yapıyorsun. O da sana şey yapıyor.
Aynen öyle. Yani bir ışık yakaladık biz teslimiyetle.
Kesinlikle.
Bunu biz ucuz reklam yapmıyoruz. Yani teslimiyetin hiçbirinize, hiçbirimize ihtiyacı yok.
Kesinlikle.
Bunu yaşayan anlar, bunu yaşayan bilir. Kendi iç dünyasında bunun ne kadar güzel bir ışık olduğunu anlayan bilir.
Ben mezarlıkta, eyvallah kardeşim, ağzına sağlık.
Ben de bunları...
Ben mezarlıkta ilk böyle, daha doğrusu ilkokul yıllarımda başladı bu bende. Senin söyledikçe hatırladım yani. Şimdi kaç yaşındaydım? İşte ilkokul, o zaman ortaokul vardı. Ortaokul 1'deydim. 1-2 gibi böyle. Öğretmen, çok sevdiğim bir öğretmendi. Yazılı sonuçlarını okuyordu. Kağıt elinde sırayla çeviriyor böyle. Sıra bana daha henüz gelmedi. Ben düşünüyorum. Şimdi diyorum ki Bana şu an o zaman 5 ile 1 vardı işte. Diyorum ki 5 vermesiyle 1 vermesi arasında benim için ne değişecek bu hayatta? Tabii bunu eğitim ve öğretim sistemini aşağılamak için ya da yok saymak için söylemiyorum. Tabii ki de 1 ile 5 almak dünyevi açıdan değerlendirildiğinde çok önemli ve yapmalıyız.
Hı hı.
Ancak ben olayın ölümle bağlantısını kurmaya çalışıyordum. O ara bir iki cenaze şeyine katılmıştım.
Hı hı.
Küçüktüm ama babam götürmüştü niyeyse. Bu da Rabbin bir hediyesi aslında. Adamı işte çukura koyduğumuzu gözümün önüne getiriyorum. O insanı gömüyoruz oraya. Sonra bir şeyler okuyorlar insanlar. Dönüp gidiyoruz. Ya diyorum bu adam burada kaldı. Şimdi diyorum benim burada yazılı sonuçlarım var. Bu bana 5 versen olur, 1 versen olur bu mezarı düşündüğünde. Yani beni oraya gömecekler. Bütün yazılı sonuçlarım 5 olsa bir anlamı yok. Yani biz bu dünyaya sadece ye, iç, işte çoğal, çiftleş diyeyim artık. Yani tekrar çalış, tekrar ye, iç ve sonunda günü geldiğinde tak gömsünler seni. Ya bu kadar muazzam bir şeyin içindeyiz biz. Etrafta hayvanlar var, yıldızlar, gezegenler. Korkunç, komplike bir yapının içindeyiz. Muazzam bir mekanizma. Vücudumuzun her bir organı ilginç. Diyorum ki ya bu kadar basit bir şey için böyle bir şey yaratılmış olamaz abi. Burada farklı bir şey var. Yani bu kadar muazzam olaylar oluyor. Denizlere bakıyorsun ayrı bir dünya. Karaya bakıyorsun ayrı bir dünya. Bedenimiz ayrı bir dünya. Peki varlık sebebin ne? Ye, iç, çoğal, öl. Sonra bir şey yok. Yani mantık eğer oysa. Yani bu kadar olamaz yani. Bunun arkasında mutlaka bir şey var ve çok büyük bir olay var. Yani ben arkasında çok büyük bir olay olduğunu kestirmiştim o zamanlarda. Çocukken bile bunu fark ediyordum. Yani bir şeyler var ama ne olduğunu işte teslimiyet de Rabbim.
Maşallah.
Ya biz şu an kardeşim hepsini bir kenara bırakalım. Biz şu an niye buradayız?
Evet. Bu muazzam bir bilgi.
Bunu biliyoruz ya.
Evet.
Gelmeden önce ne olmuş?
Evet.
38. surenin 67. ayetinden itibaren Rabbimiz anlatıyor.
69. Evet. Evet.
Diyor ki işte Euzubillahimineşşeytanirracim. Muhammed Peygamber ilk bunu insanlara vaaz etti. Dedi ki işte size muazzam bir haber. Ki siz ona tamamen ilgisizsiniz. Göksel toplumdaki <clears throat> büyük kavga hakkında hiçbir bilgim yoktu diyor. Muhammed Peygamber'in de bilmediği bir olaymış bu.
Tabii.
Yani ve devamında şeytanla Rabbimiz arasında geçen konuşma anlatılıyor. Bunun hikmeti nedir? Oradaki göksel toplumdaki kavga Muhammed Peygamber'e bildirilmiş. O insanlara bunu vaaz etmiş. Ne abi bu? Göksel toplum ne abi? Biz işte göksel toplumda bir şey biliyor muyduk abi?
Hayır.
Bize bir uydurmuşlar. Kalü bela, kalü bela.
Meleği ala.
Hayır, bu etraftakini diyorum. Hani sünnilik inancında böyle şey filmler var ya, fantastik filmler gibi böyle bir şeyler anlatıyorlar ama hiç tutarsız, çelişkili.
Aha, evet.
Ama işte teslimiyete gelenler bunun ne olduğunu anlıyor. Şu an burada Çalışıyoruz çünkü eminiz. Yarın bir gün kesin olarak hesap günü var ve biz o güne inşallah hazırlanıyoruz yani.
Evet.
Rabbimize övgüler olsun. Şükürler olsun.
Rabbimize övgüler olsun. Videoyu fazla uzatmaya gerek yok herhalde.
Ha, olur, fark etmez. Yapabiliriz. O bir eyvallah edelim o zaman. Ben bu kısımları keserim zaten.
Tamam. Tamam.
Belki de kesmem. Daha da olur.
Olabilir.
Boşver, önemli değil. <coughs> Buradan ben çok şu, madem hep sen sordun bir de ben sorayım kardeşim. Buradan yeni teslim olmak isteyen kardeşlere ya da Kur'an'a ilgi duyan ama çekinen, bir türlü ya acaba okusam mı okumasam mı, hani şeytan işte okursan saparsın, işte Kur'an'a girenler kafayı yedi, şöyle oldu böyle oldu, işte tarikatçı olursun, cemaatçi olursun falan olursun filan olursun, böyle bir sürü insanları korkutuyor şeytan.
Hı hı.
Hani yeni Kur'an'a ısınmak isteyen insanlara mesela nasıl bir mesaj vermek istersin?
Evet. Din alanı şeytanın en çok cirit attığı alandır. Din üzerinden birçok örgüt, birçok cemaat, birçok saçma ucube yapı yapılıp insanların paralarına, canlarına, mallarına göz konuluyor. İnsanların duyguları sömürülüyor. Biz insan faktörünün devre dışı bırakılmasından yanayız. Yani direkt Allah'a bağlanmanız gerekiyor. Şu anda yeryüzünde Rabbimiz fiziksel olarak gelip bizimle konuşmuyor veya melekleri bizimle konuşmuyor ama elçilerini gönderip bize mesajını iletiyor. Eğer bir Allah'a inancınız varsa yalnızca ona tapmalısınız. Ve onun bizimle mesajlaştığını, mesaj gönderdiğini bilebilecek argümanlar ve kanıta sahibiz. Ben öncelikle 19 mucizesini çok derin araştırmanızı tavsiye ediyorum. Bütün ön yargılarınızdan uzaklaşın. Yani kabul edin veya etmeyin. Ama ben incelemenizi tavsiye ediyorum. İkincisi, Elçi Reşat Halife'yi ayrıntılı bir şekilde incelemenizi tavsiye ediyorum.
Evet.
Tabii ki en önemlisi Kur'an'ın mesajıdır. Bütün bunlar Kur'an'ın mesajına hizmet eder. En önemlisi odur.
Tabii.
Kur'an'ın mesajı bize yalnızca Allah'a tapın der. Yalnızca Tanrı der. Onun yanına başka hiçbir kimseyi koymayın. Yalnızca ona tapın. Eğer bunu yaparsanız şeyhlerin, cemaat liderlerinin, dini sömürenlerin, paranızı, pulunuzu, malınızı, canınızı heba edenlerin tahakkümünden kurtulup yalnızca Allah'a kul olursunuz. Bu sizi mutlak anlamda özgürleştirir. Temel olarak ben bunları tavsiye ediyorum. Yani sürekli her gün Kur'an'ı okuyun. Geceleri Kur'an'ın emrettiği gibi meditasyon yapın. Budistlerin meditasyonundan bahsetmiyoruz. Derin derin düşünmekten bahsediyoruz. Ben bunları tavsiye edebilirim.
Ben de birkaç şey söyleyeyim inşallah.
Tabii.
Ben aslında soruyla başlamak istiyorum. Ya yorulmadınız mı mesela? Sürekli sosyal medyalardasınız. YouTube'a giriyorsunuz.
Böyle güzel giyimli birisi sürekli Allah adına, alemlerin Rabbi adına şöyle söylüyor. Allah böyle buyurdu. Allah şurada şöyle dedi. Allah burada böyle dedi. Sürekli bununla karşılaşıyorsunuz. Birbiriyle çelişkili, saçma sapan gelen, o kadar yanlış ifadeler var. Yani bundan yorulmadınız mı? Gerçekten de Allah'ın, alemlerin Rabbinin o konuda ne dediğini öğrenmek istemiyor musunuz? Yani Kur'an rehber, yol gösterici. Rabbimiz Kur'an için nur diyor, ışık diyor mesela. Bizim yolumuzu aydınlatacak olan kitap. Rabbinizin sizden ne istediğini hiç merak etmiyor musunuz mesela? Ya da şu an hali hazırda uyguladığınız dini uygulamaların, yerine getirdiğiniz o dini ibadetler diyeyim örnek olarak. Bunların doğru olup olmadığını Kur'an'dan mesela bir test etmek istemez misiniz? Bir girin bakın. Belki de insanlar sizi kandırıyor. Sizin gibi bir insanın ağzından dininizi dinlediniz. Hadi diyelim ki uyguladınız ve mahşer günü hesaba çekileceksiniz. Rabbimize ne diyeceksiniz? Ya Rabbi filanca abi böyle demişti mi diyeceksiniz? Böyle bir savunma yapabilir misiniz? Kendinize bunu sorun. Ama şunu diyebilirsiniz. Ya Rabbi senin kitabına gittim. Sen böyle dedin. Ben yaptım. Ben senin emrini yaptım. Belki yanlış anladım. Belki orada bir hata yaptım. Belki şöyle oldu. Belki böyle oldu ama ben senin sözünün dışına çıkmak istemem. Zaten bu mümkün değil. Niye değil? Sen bu samimiyetle Kur'an'a gidersen Tanrı zaten seni öyle bir rehberliğiyle öyle bir hale getiriyor ki zerre onun lafının dışına çıkmaz.
O şüphen de gider. Yani ben yani hangi yoldayım, hangi yol doğru gibi şüpheler de gider.
O şüphe de gidiyor ortadan. Kalbini senin tertemiz eder.
Aynen öyle.
Yani benim bu söylediğim aslında siz giresiniz diye. O yola girdikten sonra zaten korkmayın. Rabbimiz sizin bütün içinizdeki o sıkıntıları ortadan kaldıracak ki Hac suresinin 15. ayetiyle inşallah bitireyim. Rabbimize övgüler olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kim Allah'ın bu dünyada ve ahirette kendisine yardım etmeyeceğini zannediyorsa bel bağladığı tüm ilahlardan bağını kessin, koparsın. Göğe Rabbine yönelsin ve sonra dönsün baksın bakalım Allah onu içinde bulunduğu tüm sıkıntılardan kurtarıyor mu, kurtarmıyor mu? Eğer bunu yaparsanız Tanrı meydan okuyor size. Siz bütün putlarla bağınızı kesin, ben sizi bütün sıkıntılardan kurtaracağım diyor. Ona övgüler olsun. Biz inşallah o izin verirse bu hayatta da ahirette de inşallah bu şekilde olacak. Biz bütün putlarla bağımızı kesiyoruz. Sadece Rabbimize yöneliyoruz. O da bizim bütün sıkıntılarımızı bugüne kadar hep giderdi. Hiçbir zaman hiçbir şeye ihtiyacımız oldu mu kardeşim? Olmadı. Ben çocukluğumdan beri de aynıdır.
Elhamdülillah.
İnşallah sizlere de bunu tavsiye ediyoruz. Kardeşim çok teşekkür ederim. Güzel bir video oldu bence kardeşler için.
Ben teşekkür ederim. Esenlikler.
Esenlikler diliyorum.